Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni gelen güncelleme ile ilgili bir video olacak yani. İlk başta şöyle eğlence parkına bir girelim. Evet, eğlence parkına girdik arkadaşlar. Şimdi size kısaca burayı göstereceğim. Burası oyuna gelen Luna Park'taki bu kuş vurma şeyinden. Buraya böyle geliyorsunuz. Jetonu verdi mi? Oradan kuşlar geliyor. Siz onları vuruyorsunuz. Buraya da arkadaşlar böyle evler gelmiş. Yani çok da burada zaten duracağını zannetmiyorum ben. Şöyle bir, güzel bir zıplayabilsek. Hop. Evet. Evet. Arkadaşlar asıl şey burada atış poligonu diye bir yer geldi. Hemen oraya da gidelim. Burada arkadaşlar, arkadaşlar siz burada önünüze çıkan engelleri vuruyorsunuz. Düello davet ediyorsun demek. Bende tava var. Sen değil miydin o? Tamam arkadaşlar, tavayla ne yapabilirim ki zaten. Arkadaşlar bu videoda asıl anlatacağım şey burada sıralamada nasıl birinci olabilirsiniz? Nasıl yetmiş beş veya yetmiş beşten yukarı bir puan elde edebilirsiniz? Bunu göstereceğim size. Sıralamaya girmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Şimdi arkadaşlar şuraya silahlarımı kuşanayım ben. Evet arkadaşlar, burada G otuz altı C almalısınız. Buna M dört yok, bu M dört değildi, bir saniye. Evet. M dört yüz on altı yanına veya siz arkadaşlar yine G otuz altı C veya U K da alabilirsiniz. Fark etmez. Bu ikisini alıyoruz şimdi. Onların arkadaşlar eklentileri böyle olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dürbünlerini de taktım. üç x. Şimdi şununkini böyle altı x'ti bununla. üç x'e çektim ayarını. Burada ne yazıyor? Hazırlık. Ha. Bir kere arkadaşlar eğitime girdim. Şimdi bunlar gelecek arkadaşlar. Siz böyle böyle vuruyorsunuz.
Böyle arkadaşlar bunları kafalarından vurmaya özen, özen gösterin. Çünkü kafalarından daha çok hasar yiyorlar. Hadi ama çıksın artık. Bakayım. Hemen arkadaşlar beklemek istemiyorsunuz. Hemen ikinci silaha geçebilirsiniz. Evet, ben biraz boşa attım. Şöyle şöyle tarayalım serice. Şöyle şunu da sakin sakin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde yetmiş beş puan yaptım. Biliyorsunuz bu yetmiş beş puanın görevi de var. Bakın arkadaşlar ikinci sıraya geldim hemen. Hemen şimdi arkadaşlar bir tane daha yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar yetmiş beş yaptım. Yani yetmiş beş, bakın bu sefer arkadaşlar birinci sıraya geldim. Tabii bunun arkadaşlar size önemli bir şey daha gösterecektim. Bunu unuttum. Şimdi mesela siz burada atış poligonunda böyle ate ateş ediyorsunuz ya. Burada bazı artık nasıl diyeyim arkadaşlar böyle bizim önümüze geçiyorlar. Böyle önümüze tava yapıyorlar. Mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şimdi bunu rahatsız ediyorum. Bu da benim yüzümden sıkamıyorlar mesela. Bunu yapan arkadaşlardan korunmak için buraya geliyoruz. Buradan ateş ediyoruz. Bunun nedeni mesela adam buraya gelecek, böyle duracak. Yani bizi görmez bile burada. Mesela buraya arkadaşlar araba geliyorlar. Araba getiriyorlar, patlatıyorlar. Sizin de başınıza gelmiştir. Yani bunun için. Bir de mesela böyle yatıyoruz ya burada. Yatarak daha güzel sprey atılıyor. Tabii kalkarak at atayım, bir de yatarak. Evet arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın.